Evet, sabahleyin Gümüşpınar'a geldik. Gümüşpınar'dan Ballıgerme'ye gideceğiz. Gümüşpınar'dan çıkıyoruz. Evet.
Türkiye'deki yılanların çoğu zehirsiz diye korkmuyorum çok yılandan.
Engerek, engerek zehirli.
Hani engerek <laughs> öyle deyince tırsıyor yani.
Yok, Trakya'nın bu ıstırancıların şeyleri engereği meşhur.
Türkiye'de tek...
Genelde kayalara falan dokunmayın diyorlar.
Öyle mi?
Evet, çünkü kayalar, kayalar serin olduğu için sıcak havalarda kayaların gölgesine şey yapıyorlar, yatıyorlar.
E, kayalara oturuyoruz.
Şimdi hava biraz serin. Belki
Ama yılanın vücut ısısını düşünmek lazım.
Çıkmaz diyorlar.
Senin vücut ısını değil.
ya neyse enerjisi ben de çekmiyorum.
<laughs> Evet, totem.
Çok güzel. Kenarlardan geçin.
Geçen haftaki fotoğraflarda da hep öndeyim. Baktın mı sen? Tanju abi geçen haftaki videolarda da hep önde benim.
Fotoğraflar.
Kafanı kaldır.
Tak diye bir vururmuş kameraya.
Kaldır oğlum kafanı.
Aa, bu da var. Orada
Orada da mı var?
Delikleri var.
Yılan adasına düştük.
Aa girdi.
Aa.
Aa.
<laughs>
Anne.
O deliği arıyormuş.
Çok güzel yakaladın hocam.
Var, burada da var bak. Bulur bulmaz girdi içeri.
Evet, yine çok güzel bir patikaya girdik. Altımızdan dere akıyor. Sağ tarafımızdan. Derenin üstünden geçiyoruz. Gümüşpınar köyünde keşiflerdeyiz. Şuraya baksana, Amazonlar gibi alt taraf ya.
Burada da bir çağlayan var.
Var ya. Aynı şey dedin ya. Aman tanrım. <laughs>
Aman Allah'ım. Yoksa o mu?
Totem yapıyoruz.
Bir dakika. O hissediyorum. Sanırım o. Sanırım o. Tavuk mantarı derler.
Altından hazine çıkacak.
Ah, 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 ah.
<laughs>
Evet o.
Ne bu?
Nerede abi?
Bu şanslıyım. <laughs>
Dünyanın en lezzetli mantarı o.
Aa.
Ya tavuk mantarı mı?
Hadi ya.
Hemen mangal yakıp yedim.
Buna eh, bal kadın da derler, mal kadın da derler, tavuk mantarı da derler ve en sevilen mantardır.
Yol Bey bizi işletmiyorsun değil mi?
Bunu bu şekilde
Bal kadın.
Al kadın.
Süper.
en belirgin özelliği açılan
Bakalım.
Şeyler mi?
bu yelpazeler.
Yelpaze gibi.
Buna lameller diyoruz ama eğer çocuklar bunlardan gör, görürseniz
Nasıl yenir bu?
Alacak mısın sen onları abi?
Üç tane var.
Almaz mıyım diyorsun?
<laughs>
Kaçar mı hocam yani adam?
Vay.
İsterseniz beni bırakın gidin.
Transa geçti Erol hocam.
<laughs>
aman Allah'ım.
Kilosu ne kadar abi?
Hazine bulmuş gibi oldu Erol hocam.
Peki burada ne?
Evet. Sık çalıların arasından geçiyoruz jungle'dan. Solumuzda dere var. Evet Ercan. Ercan makinesiyle
Ne yapayım abi? Çekmeden duramıyorum.
ormanın dayanılmaz cazibesi.
Vallahi iki bin on ikiden beri hocam ilk defa bu kadar çektim yani.
Şuraya baksana ya.
Hı? Yok, bilinçli olunca böyle cami yok.
Evet. Bir bu insanı korkmak yok.
Ballıgerme'ye doğru ilerliyoruz. Birazdan karşımıza çıkması lazım. Henüz göremedik. Ama yürüdüğümüz patika çok güzel. Sağ taraf vadi, derin bir vadi var. Sol taraf ormanlık yüksek.
Aa. Evet, orada. Kemer burada.
Nerede?
Bak aşağıda.
Ha. Devamı herhalde.
Ya da onun bir parçası.
Ya.
Nasıl bunların mahvolmasına izin vermişler ya?
Yok.
Buralar definecilerin şeyleri mi nedir? Yok.
O zaman nasıl burayı? Nasıl kazı?
Kemer bu işte bak.
Hangi kemer bu?
İşte ballı gelme bu. Ama işte hangi parça? Evet evet.
Birileri bir şey yapmış buradan.
Geçen hafta aşağıdan bakmıştık.
Daha doğrusu üstü burası da yıkılan yerin içindeyiz.
O günkü kemerle aynı kemere mi geldi? Yok.
Aynı kemer değil.
Ballı.
Sanki benziyormuş gibi geldi.
Yok, uzaktan gördüğümüz değil mi bu abi?
Evet. Kemer mi? Nerede?
Kemerin parçaları.
Erol abi nerede?
Erol Bey! Geliyor.
Buradayım dedi.
Evet, devam.
Abi. Kemer işte sağ aşağısını gösteriyor burası.
Burada ince işte şuralar kalıntıları gözüküyor zaten.
Hangi taraftan?
Yavaş yavaş kemere doğru iniyoruz.
İşte inip aşağıdan kemeri göreceğiz. Kemer burada.
Ya işte bir parçası solda, bir işte kemerin bir parçası burada.
Burada işte. Hmm.
Böyle.
İnip aşağıdan kabak gibi görmemiz lazım.
Evet. Yalnız dikkatli inin, şeyler kayıyor.
Ağaçlara tutunun. Ağaçları istikamet alın.
Oradan mı şuradan mı? Burası biraz.
Burada.
Ha? Gerçi orası merdiven gibi olmuş zaten.
Merdiven gibi.
Ah yak.
Evet. Kemerin parçası. Duvarları. Buradan aşağıya doğru iniyor.
Karamba karambita.
Evet abi.
Arkadaşlar yavaş yavaş.
Şu an Ballıgerme'ye geldik. İnişi biraz sıkıntılı olsa da tepeden indik aşağıya doğru. Fakat gerçekten çok güzel bir kemer. Yıkılmış kurşunlu germe kadar büyük olmasa da güzel bir kemer. Böyle devam ediyor yukarıya doğru. Ve Ballıgerme'yle vedalaşıyoruz.
Adamlar çöplüğe çevirmişler.
Asfaltı şey yaparlar. Evet.
Tutuyorum ben seni, sen merak etme. Bas bak, ayağın sağlam.
Ana sopa diye aldık şey kırıldı ya.
He?
Sopa diye aldık kırıldı.
Olur. Evet, çıkıyoruz.
Oba.
Çok güzel. Aa, Ercan ağacı söktün. <laughs> Ben de arkamdan, hiç merak etme.
Ya geldik de. Evet.
Evet, çıktın çıktın. Tutuyorum ben senin ayağını kaymaz.
Tut, tut. Evet. Burada bir konuşma.
Ay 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 Tanju.
Hadi.
Tamam tamam, tamam, hiç merak etme. Tutuyorum ben seni, sen şey yapma.
Bir daha.
Bitti. Hadi geçmiş olsun.
Ay, neydi be?
Dikkat edin ama burası kayıyor.
Vatana millete. <laughs> Aynur dağcılık da yapıyorsun, görüyorsun yani.
Ya işte.
Her türlü atraksiyon var.
Nereden kaçayım derken? Vay nereden çıktı?
<laughs> Nereden çıktık? Aha da buradan çıktık.
<laughs> Oo su, su şu kadarcık gözüküyor vallahi.
<laughs> Az kaldı, son düzlük.
Son yüz metre.
Süper, süper.
Önce de kahverengi kertenkele vardı.
Aa, iki tane.
He.
Ha, arka arkaya.
Konvoy geçiyor. <laughs> Aa. İki tane arka arkaya.
Bunlar gezintiye çıkmışlar.
Bu bunu herhalde yakalayana kadar akşam olur.
Evet.
Arkadaki daha yaşlı herhalde. Bunların şu üzerindeki şeylere göre yaşları hesaplanıyor değil mi?
İşte öyle de onu bilmiyoruz ki. Oo, sen gidene kadar. Yazık ya.
İşte burada burada yukarıdaki yolla birleşiyor.
O zaman yardımcı ol Ercan.
Şu soldan geliyor ya.
Ha. <laughs> Allah'ım ya.
Heh, sağa döndük. Tamam, doğru oldu.
Geçiyoruz biz de. Şöyle bir parkurda yürüyeyim o zaman, boş gitmesin.
Ercan bizim şöyle hiç aile fotoğrafımızı almadın ya.
Alalım abi.
Vallahi bak burası çok güzel ya.
Ha, aldık bir kere.
Şu bu ağacın dibine mi gidelim?
Şu ağaç güzel.
Evet, bir yılan daha.
Hani? Aa.
Çek Ercan.
Ba- bastığınız yerlere de bakın. Bu bir tane varsa başka birkaç tane de var.
Hocam vallahi sen önden yürü.
Ağacın arasına girdi.
Uzun yılan abi.
Uzun.
Çok uzun değil ama.
Yok ya, bu uzun ya.
Oo, atak
Gelme,
O,
da yapıyor.
gelme, gelme.
bayağı uzun abi.
Atak da yapıyor vallahi.
Gel oğlum bu tarafa gel ya. Vay şerefsiz.
Bülü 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 bülü.
Ve kaçıyor.
Bu, bu abi bir şey ya, basit yılan bu ya.
Basit.
<laughs>
Basit olmayanı.
Şimdi buradan karşıya geçmemiz gerekiyor. Tamam ya, geç. He, geçiliyor mu Evet. Dikkatli geçin yalnız, ayağınız kaymasın. Nereden? Orası. Ama o taşlar kaymasın. Burası daha sağlam. Mehmet sen tutmaya bakıyor. Hiç bırakmayın ha. Bence batonunu ver bana. Veya destek mi alırsın?
Bilmiyorum ki.
Oradan mı geçeceğim?
Nasıl korkuyor?
Tutuna tutuna geçersin oradan.
Nasıl daha?
Az kalsın kaya kaydı ya. Ayağımın altında kaya kaydı. Az kalsın. Oynuyor yavaş dikkat.
Evet. Aradan patika var mı arkadaşlar?
Yok ben şuradan geçtim ama şey, kaya kaydı ayağımın altından, az kalsın düşüyordum.
Şu aradan patika var gibi sanki.
Ama ışıktan dolayı orası.
Geçebilecek miyiz oradan? Ne bu, kör yılan mı diyorlar şimdi buna?
Platin rengi. Ha. Şu çubuğu kaldıralım daha güzel çekin.
Evet abi şunu. Aa bu ölmüş.
Ha iyi dur. Ölmedi ölmedi.
Ölmedi, öyle duruyor.
Yok yok, canlı.
Öyle uyuşuk bu.
Öküz,
Duruyor bak orada, sabit duruyor.
Hı hı.
öküz gibi niye duruyor bu?
Bakıyor bize.
Solucan gibi. Kör yılan.
Ya önce solucan... Aa oynuyor. Önce
Oynamadı.
Yok, ben oynattım.
solucan zannettim.
<laughs> He, dilini mi çıkardı?
Yo dilini çıkardı. Vallahi dilini çıkardı.
Demek ki ben dokun. Evet.
Evet.
Al abi. Aa pardon ya.
Ya şey, e, e, ben ne hatırladım biliyor musun?
Heh.
Biz geçen
Değil miydi hocam?
Yok, ben değilim.
Ha, ama iyi bir sopa. Benimkiyle değiştireyim onu.
Alacaksan. Gel.
Ben kendim iyiyim.
İneceğim, hadi in bakayım.
Burada dikenli teller var bu arada. Hı hı, evet.
Şuradan geçeceğiz.
Ben gittim de. Anne yardımcı olursan.
Oo, bir gel koyuyor bu ya. Koyuyoruz. Gel baba.
Bu şey itiyor. Dediğim gibi.
Ben seni itiyorum. Korkma. Evet, bastır. Evet, evet. Gel. Evet, kurşunlu germeyi de geçtik. Gidiyoruz.
Bu yoldan böyle.
Aha, Gümüşpınar'a mı gideceğiz?
Aha, aha. Şimdi aradan böyle patikalar var mı gidebileceğimiz, böyle açık yol değil de daha dar, güneşli olmayan?
Ya, ya
Orman içi.
Yok değil mi?
siz yine de orman içinden yani buradan yol var ama yani şey ağaçlık içinden de gidebilirsiniz yani.
Ha.
Ama böyle çok dikenli mi?
Yok değil ya.
Nereden var?
İleriden gireriz sağda.
Şimdi hani şu aşağısı mesela o geçitleri tam olarak ben, ben bilmiyorum. Ben ben de devlet memuruyum.
Ha.
Ben abim bunlar burada yavrulayıcı bir tane var da benim o da.
Ha.
Hadi dedim yani başında durayım.
Ha.
Ondan dolayı geldim, izinliyim.
Ha. Tamam. Tamam. Sağ olasın.
Ben bilmiyorum ormanı doğru düzgün, ben de biliyorum.
Tamam, sağ ol.
Ha, kolay gelsin.
Sağ ol. Hayvanlar demek ki hepsi böyle bir araya toplanıyorlar ha. <laughs>
Hayır. Hayır.
Dur.
Ay, evet sana.
Gel, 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 gel. Aç gel. Gel, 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 gel. Gel.
Hadi kolay gelsin. Gidiyoruz oğlum, gidiyoruz.
Hayır. Tamam, geç. Tamam, geç. Tamam. Gel, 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 gel. Gel, gel. Tamam, tamam.
Ulan işte böylesine rastlamadık köpeğinde.
Çok ısrarcı ya.
Israrcı evet. Hem de tek başına.
Ha.
Bak buradan bir şey var.
Arkadaşlar köy tam orada.
Aha burada.
İsterseniz böyle dalabiliriz yani.
Tamam.
Alalım hadi hocam, güneşten gitmeyelim ya.
Dalın dedi işte adam. Evet.
Köpeğe bravo ama tek başına nasıl savunuyor?
Aa, hepsini de içtimaiye çıkardı vallahi.
Tabii.
Ya bunun çenesi de yorulmuyor.
Ama hayvanlar da hemen toplandılar ha.
Vallahi.
Bak yine geldi.
Gelme, gelme. Gelme, gelme. Hadi evine git. Hadi.
Ya ne köpek.
Hadi. Ha?
Biraz yok. İnatçı köpek ya vallahi tek başına. Ben hiç böylesine rastlamadım.
Ama çoban köpekleri böyle zaten.
Hayır, bir iki defa havlar çoban köpeği sonra. Ama demek ki bizi tehlikeli gördü abi.
Ya peşimizden geliyor vallahi.
Yani hızını alamadık bugün. Sinirlendi.
Nasıl ağırlığını koyduysa bütün hepsi sıraya dizildi.
Şimdi sekiz gibi olursa süt var diyor.
Abi sekize kadar da suç için beklemiyorum ya. <laughs> Sonra adam der ki ya iftarı yapayım ondan sonra geleyim der.
E köfte için bekliyor.
Gümüşpınar'ın göleti kurumuş. Köye gelmek üzereyiz.
Abi işte.
Artık geçelim mi?
Evet. Son metreler.
Bu nedir?
Ve yürüyüş biter. Noktayı koyduk. Köye geldik.
Biz şöyle gittik değil mi abi? Şuradan gittik.
He he.
Geldik böyle böyle. Baktık buradan döndük.
Şöyle bir tur attık ya.